Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika, Ege'de kimin tarafında son açıklama Miçotakis'in güvendiği dağlara kar yağdıracak. Ege'de taraf olduğumuz iddiası gerçek değil. Yunanistan'ı adeta bir askeri üs haline getiren Amerika Birleşik Devletleri'nin Ege'deki gerilimde taraf olduğuna ilişkin değerlendirmelere Flake, bir NATO ortağının diğerine tercih edildiği görüşü absürt sözleriyle yanıt verdi. Ticarette yüz milyar dolara ulaşmak istiyoruz. Türkiye-A B D enerji işbirliklerine yönelik enerjiyi çeşitlendirmek önemli açıklamasında bulunan Flake, ikili ticaret ilişkilerine yönelik geçen yıl ticaretimiz yüzde otuz civarında arttı ve otuz üç nokta beş milyar dolara ulaştı. Bu dikkate değer bir artış. Ticarette yüz milyar dolara ulaşmak iddialı bir hedef ve biz hızla bu rakama doğru tırmanıyoruz dedi. Türkiye'nin F on altı alımını memnuniyetle karşılıyoruz. F on altı tartışmalarına yönelik ne zaman adım atılacağı konusunda ise Flake, Türkiye'nin daha fazla F on altı alımı ve olanların modernizasyonunu memnuniyetle karşılıyoruz. Kongredeki arkadaşlarıma sıkı çalışma içerisindeyim diye konuştu. Flake konuya ilişkin Biden'ın halihazırda desteğinin olduğunu da belirtti. Y P G'ye desteğiniz ne zaman son bulacak sorusuna yanıt. Amerika Birleşik Devletleri konusundaki en tartışmalı konulardan birisi olan Y P G konusunda, bu destek ne zaman son bulacak sorusuna ise Flake, hedefimiz DAEŞ'i yenmek, Amerika Birleşik Devletleri P K K'yı terör listesine almıştır. Başlıca Türkiye'nin endişelerini de anlıyoruz, ne yapabileceğimize bakıyoruz dedi.